Çekebilir miyim Hayatçı?
عقلي اتخدر، وشي مزنهر، حاسس بحر، أنا مضطر اني اشمر، رجلي بتزك زك، جسمي بيفك فك، مرة واحدة لقيت قلبي عمال بيبم بم.
Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Dudağını büzüyorsun Müjgan. Niye beni üzüyorsun Müjgan? Darbuka dümdüm teke, roman oyna seke seke. Al yeşili mendil alan düğünlerde başı çeker Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oyna seke seke. Al yeşili mendil alan düğünlerde başı çeker Müjgan. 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 Kaşlarını çatıyorsun Müjgan. Kime çalım atıyorsun Müjgan? Kaşlarını çatıyorsun Müjgan. Kime çalım atıyorsun Müjgan? Darbukası dümdüm teke, roman oyna seke seke. Al yeşili mendil alan düğünlerde başı çeker Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dümdüm teke, roman oyna seke seke. Al yeşili mendil alan düğünlerde başı çeker Müjgan.
Müjgan, Müjgan. Suratını asıyorsun Müjgan, damarıma basıyorsun Müjgan. Suratını asıyorsun Müjgan, damarıma basıyorsun Müjgan. Darbukası dım dım teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alan düğünlerde başı çeker Müjgan. Bunu bana yapamazsın Müjgan. İstesen de kopamazsın Müjgan. Darbukası dım dım teke, roman oynar seke seke. Al yeşili mendil alan düğünlerde başı çeker Müjgan. Müjgan, Müjgan.
Devam et, devam, devam, devam. Mehmet abiye ver olmazsa ver. Mehmet abi. Elinden öper, sen tut biraz abi. Şu kenarlara şey yapma. Yukarılara şey, elini vurma. Çünkü oradan mikrofon var.
Hadi gidiyoruz mu?
Gidiyoruz mu?
Para bizde. Ne kadar çek ama.
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Yakalanamamızla havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle, hayat bizde.
Her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi gidiyoruz, ezeriz çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Çek saksafoncu, çek, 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 çek. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde.
Devam et, devam et. Sıra binene kadar devam et. Ondan sonra.
Ne yapayım, bir tane ergen var bende. <laughs> Evet. Ben onu oynadım.
Yenge, alıştı, alıştı. Yenge kız kardeşim
Alıştı. Geçen dün akşam söyledi Ali.
Kız kardeşim ben.
Ergen var bende bir tane. Artık benim ergenim, sizin değil.
Allah sonuna kadar.
Harikasınız. Vallahi çok değişik.
Siz gidin, bir sonra gelin.
İlk defa tıra binen gelin gördüm.
Yallah. Bir maşallah.
Ali, Ali arabanın arkasına yakın git de önünü kestir.